Evet, herkese merhaba. Bugünkü etkinliğimiz Mor Benekli kitabımızın kahramanı Mor Benekli'yi yapacağız. Malzemelerimiz mor kalem ve siyah kalem, makas, yapıştırıcı. Ben Mor Benekli'nin yüzünü ve ayaklarını pembe yapmak istiyorum. Bu yüzden pembe kağıdımı kullanacağım. Sen istediğin rengi tercih edebilirsin. Ve üç adet beyaz kağıdım var. İlk olarak Benekli'nin tüylerini yapacağım. Benekli'nin e, yünlerini yapmam için beyaz kağıdımı kullanacağım. İlk olarak beyaz kağıdımı ortadan ikiye bölüyorum. Bu şekilde. Şimdi bunu keseceğim. Evet, iki tane parçam oldu. Şimdi bükmeye başlayacağım. Hepsini eşit bükmeye çalışıyorum. Haydi sen de katla benimle. Biri bitti. Şimdi diğerlerinin de aynısını yapıyorum. Bu da bitti. Bir tane daha yapmam lazım. O yüzden bir kağıdımı daha alıyorum. Bunu da tekrar ortadan ikiye bölüyorum. Tekrar kesiyorum. Bu parçam da hazır. Şimdi bunları yapıştıracağım. Üç parçamı da yan yana alıyorum. Başlangıcına yapıştırıcımı sürüyorum. Diğer kağıdımın da başlangıcına yapıştırıcımı sürüyorum. Ve ikisini yapıştırıyorum. Kalan diğer kağıdımı da tekrar yapıştırıyorum. Tekrar başlangıcını ve bitişine yapıştırıcı sürüyorum. Yapıştırıyorum. Katlıyorum şimdi.
Beneklimin yünleri hazır. Bunu kenara bırakıyorum. Şimdi Benekli'nin kafasını yapmak için pembe kağıdımı alıyorum. Kalemimi alıyorum ve bir yuvarlak çiziyorum. Çizdiğim yuvarlağı keseceğim şimdi. Benekli'nin kafası hazır. Şimdi kulaklarını çiziyorum. Benekli'nin kulakları için iki tane çizdim. Kesiyorum. Birincisi hazır. Diğeri de hazır. Şimdi Benekli'nin bacağı için tekrar pembe kağıdımı alıyorum. Pembe kağıdımdan iki tane eş kağıt çıkaracağım. Birincisi hazır. Kağıtlarım hazır. Bunları Benekli'nin bacağı için kullanıyorum. Tekrar beyaz kağıdımı alıyorum. Tekrar kat. Ve Benekli'nin tüylerini yapmış oluyorum böylece. Yapıştırdım. Biraz kuruması için kenara bırak. Şimdi sırada Benekli'nin kafasını yapmak var. Kafası için önce gözlerini çizeceğim. Bunun için bir beyaz kağıt kullanacağım. Beyaz kağıdıma küçük yuvarlaklar çizerek başlayacağım. Ve Benekli'nin gözleri için iki tane yuvarlak çizdim. Bunları kesiyorum. Gözlerim hazır. İçini boyayacağım. Bunun için siyah kaleme ihtiyacım var. Benekli'nin gözleri hazır. Benekli'nin kafası için kestiğim yuvarlağı alıyorum. İlk olarak gözlerini yapıştıracağım. Yapıştırdım. Şimdi kulaklarına geçiyorum. Kulaklarını da yapıştırdım. Şimdi kafasındaki tüyler için tekrar beyaz kağıdımı alıyorum. Bir bulut şekli çizeceğim. Haydi sen de çiz ve kes.
Beneklinin kafasının tüylerini de çizdim. Şimdi bunu da yapıştıracağım. Ve Beneklinin kafası hazır. Ağzı ve burnunu çizeceğim. Bunun için siyah kaleme ihtiyacım var. Beneklinin ağzını ve burnunu da çizdim. Şimdi bunu Beneklinin tüyleri için yaptığım kağıda yapıştıracağım. Beneklinin kafasına yapıştırıcımı sürüyorum. Kağıdımın tam ortasına yapıştırıyorum ki kaldırdığımda bunlar kalkmasın. Biraz kurusun diye kaldırmayacağım bunu. Bu kenarda kururken ben de daha önce kestiğim pembe kağıtlarımdan Beneklinin ayaklarını yapacağım. Bunun için önce kağıdımı ikiye katlıyorum. İşte böyle. Hadi sen de. Kağıtlarım hazır. Beneklinin ayakları için buralarını boyayacağım. Ben siyah kalem kullanacağım. Sen yine istediğin rengi kullanabilirsin. Birincisi bitti. Beneklinin ayaklarını da yaptım. Şimdi bunları yapıştıracağım. Bunları yine Beneklinin yününün altına yapıştıracağım. Bunun için tekrar yapıştırıcıma ihtiyacım var. Şimdi Beneklinin bacaklarını yapıştıracağım. Üstünden birazcık kısmına yapıştırıcı sürüyorum. Diğer bacağına da aynısını yapıyorum. Ve biraz dikkatli şekilde Beneklinin altına yapıştırıyorum. Ve benekli hazır. Bizim karakterimiz mor benekli olduğu için ben mor kalemimle biraz benek yapmak istiyorum. Sen istediğin gibi yapabilirsin. Ve evet, mor benekli hazır. Başka bir gün diğer etkinliğimizde görüşmek üzere.